Selamun aleyküm Fadime.
Aleyküm selam hoca efendi. Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, Allah razı olsun, iyiyim. Ya geçen gün kardeşin öldü, çömdük onu, başın sağ olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Senin ölmüşlerine de cümle rahmet eylesin Allah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hoca efendi, ben bir şey soracağım sana.
Ha, sor bakayım.
Şimdi bu bizim Zekeriya kardeşim geçen kömdüğümüz. Acaba cennete mi gidecek yoksa cehenneme mi gidecek?
Fadime, cehenneme mi gidecek, cennete mi gidecek, onu ben bilmem, onu Allah bilir. Senin bu kardeşin içki içer miydi?
Ee, biraz içerdi he. Biraz içerdi ama cuma günü öldü. Öyle olmasa mübarek günde ölmezdi.
Peki bu kardeşin senin kumar oynar mıydı?
E, he, biraz oynardı. Biraz oynardı ama e, cuma günü öldü hem mübarek gün, öyle olmasa cuma günü ölür müydü?
Peki bu kardeşinin Fadime böyle karı kız zambaralığı var mıydı?
Şey biraz var idi he. Biraz var idi ama e, cuma günü öldü hoca efendi. Yani mübarek günde.
Fadime, cuma günü bir şey etmezler ha ama cumartesini bilmiyorum.
Öyle mi?